Ah, bunu sen istedin Ekrem. Bir kadını, hele benim gibi bir kadını rencide etmek ne demekmiş göreceksin. <laughs> Artık sana masaj falan yok. Eve geldiğinde de o yeğenlerin olacak sıpalarla dertleşirsin. Ama koca yatakta tek başına uyursun artık. <laughs> Ekrem, sana senin paranla alınmış hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hepsi kalsın. Aa, bunu annem örmüştü. Bu kalsın. Senin istemiyorum. Senin paranı istemiyorum. Senin hiçbir şeyini istemiyorum Ekrem. Hatta bunları da bırakacağım. Senin bana aldığın her şeyi bırakacağım. İstemiyorum, istemiyorum. Ah! Ah! Kalanları da kargoyla gönderirim artık. Bir dakika daha kalmak istemiyorum burada. <laughs> Ekrem, bana yaptıklarını görüyor musun Ekrem? Ah! Ah!
İlk başlarda çok huysuzluk yapıyordu Sermet Kaptan. Ama şimdi biraz daha iyi.
Konuşabildiniz mi? Neden böyle davranıyormuş? Bir şey söyledi mi?
Evet söyledi. Hayattaki bütün yakınlarını kaybetmiş.
Ay yazık ya.
İşte o zamandan beri hiç kimseyle konuşmuyormuş. Çünkü insanları sevmekten korkuyormuş. Ama şimdi daha iyi.
Elveda. Tanrı bilir ne zaman görüşürüz bir daha. Hayat sıcaklığını hemen hemen donduran hafif soğuk bir korku ürpertiyor damarlarımı. Beni yatıştırsınlar diye çağırayım da onları. E, dadı. PlayStation'ımı bıraksan ufaklık.
Biraz daha oynasaydım.
Boş ver Nazlıcığım. Senin onun oyuncaklarına ihtiyacın yok.
Hadi oyna oyna, acıdım. İstemiyorum. Şimdi susun, sessiz olun. Rolüme konsantre olmam lazım.
Evet Kıvılcım, biraz önce konsantre olduğun zaman ne yaptığını gördük ne de olsa.
Hiç boşuna kıskanma canım. Ozan Romeo olacak, ben de onun Juliet olacağım. Yakında her şeyim benim olacak. Göreceksiniz, attıracağım da sizi bu evden.
Kıvılcım yürü hadi, hemen gidiyoruz bu evden.
Nereye gidiyoruz?
Çok uzaklara. Bir daha bu eve gelmeyeceğiz, anladın mı? Yürü.
Ben gitmek istemiyorum.
Kıvılcım sana yürü dedim. Yürü.
Aslanım, Ekrem Bey sorarsa ne diyeyim?
Cehennemin dibine gitti dersin. Evi terk ediyorum, tamam mı? Sen de git üstünü başını değiştir. Bekliyorum burada, hadi hadi. Şu paltomu getir bana.
Aslı, Kıvılcım neredesin? Ha.
Ah, hoş geldiniz Ekrem Bey.
Hoş bulduk müstesna. Nerede bizimkiler?
Gittiler Ekrem Bey.
Nereye gittiler?
Aslı Hanım evi terk ettiğimi söylersin dedi. Oldukça da kızgın bir hali vardı.
Nasıl yani? Neye kızmış? Ayrıca nereye gitti ve neden gitti?
Ben de anlamadım ki. Ama sanırım size kızmıştı.
Bana mı? Allah Allah. Ne yaptım ki ben? Bir şey yapmadım ki bu ara. Dur bakayım bir arayayım onu da anlayalım. Alo, alo, alo Aslı'cığım neredesin?
Seni hiç ilgilendirmeyen bir yerdeyim Ekrem.
E, ama neden gittin?
Sebebini sen gayet iyi biliyorsun.
Hayır bilmiyorum karıcığım. Ayrıca seni kızdırdıysam da özür dilerim. Ama bunları evde konuşsak. Hadi gel ha.
Çok fena rencide oldum Ekrem. Daha fazla konuşmaya devam edersen ben seni rencide edeceğim. Kapatıyorum.
Ya, kapattı. Hey Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Oh. Eline sağlık. Çok güzel olmuş Fitnatçığım.
<laughs> Afiyet olsun Aslı'cığım. Ee, yalnız bu seferlik kahveyi ben yaptım. Ama bundan sonra artık sen yaparsın. Aa, yanlış anlama canım. Yani kendini kendi evindeymiş gibi hisset diye söylüyorum. Rahat ol diye. <laughs>
<laughs> İyi de Fitnatçığım, evimde kahveyi ben yapmam ki, hizmetçim yapar. <laughs>
Ama Aslı'cığım e, gördüğün gibi bu evde henüz hizmetçi yok. Ama bir tane tutacağım. Çok zor oluyor.
Ee, şart Fitnatçığım, şart. Nasıl ki bir eve beyaz eşya şartsa beyaz hizmetçi de şart. <laughs> Değil mi?
Hizmetçi alınana kadar benim bavulum burada mı bekleyecek peki?
Yo, sen taşıyıvereceksin kara gözlüm.
Ya bana ne, ben taşıyamam.
Aa, yapma, yapma bakayım. Nefes al.
Aa, ne demek ben taşıyamam? Öyle şey yok hanımefendi. Bu evde herkes kendi işini kendi yapacak, tamam mı? Ne demek yapamam yapamam? Bastım bacak.
Ay neyse neyse, sen yeter ki nefesini tutma, bu seferlik ben taşırım.
Aa, Aslı'cığım canım ne diyorsun? Yani hiç pedagojiden anlamadın, apaçık ortada. Bu şekilde çocuk eğitilmez, o seni eğitir.
Eh, hayatım biliyorum, aslında Kıvılcım böyle bir çocuk değildir.
Evet, her şeyden önce ben çocuk değilim. Ben bir genç kızım Aslı.
Çemkirme anneye.
Eh, sen de bağırma canım, çocuk daha o. <laughs>
Sıkıldım muhabbetinizden.
Aa, aa ne yapıyorsun evladım? Ver bakayım onu da cart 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 karıştırıyorsun almış neydi ver. Aa, senin evin mi burası? Biraz saygılı ol. Ben o yüz seksen tane kanalı ayarlayana kadar canım çıktı be. Benim uydum onu özel ayarlıyor. Kendime özel bir düzenim var, bozuyorsun. Aa, çok ayıp.
Amcam nasıl oldu acaba?
Evet, ben de çok merak ediyorum. Dün akşam çok üzgündü.
Kızlar!
Günaydın Selena.
Günaydın.
Size de günaydın kızlar ama... Ne oluyor böyle sabah sabah yüzünüzden düşen bin parça?
Aslı yengem evi terk etti de.
Aslı yengeniz evi mi terk etti?
Evet, hem evi hem de amcamı.
Ya. E ne kadar güzel işte kızlar. <laughs> Aslı yengeniz evi terk etmiş, gitmiş. Siz de kurtuldunuz. Çok sevinmeniz lazım.
Selena sen neler söylüyorsun?
Ne var canım? Ya ne kadar güzel bir şey. Aslı yengeniz gitmiş. Hem size çok kötü davranıyordu. Siz de kurtuldunuz. Oh iyi ki gitmiş. Bayram ediyor olmanız lazım kızlar.
Niye bayram edelim Selena?
Tamam yengemize pek anlaşamıyorduk ama sonuçta o da amcamızın karısı.
Evet ve yengem evi terk ettiği için amcam çok üzülüyor.
E, amcamın üzgün olduğu bir duruma da neden sevinelim ki?
Kızlar, Selena asla böyle bir şey demezdi. Sakın bu Hades olmasın.
Tamam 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 kızlar, korkmayın. Testi geçtiniz.
Ne testi?
Ee, size şöyle açıklayayım. Ne olursa olsun bir ailenin dağılmasına asla sevinmemeliyiz. Ama aferin size kızlar. Ben sizi denemek için öyle söylemiştim.
Of Selena ödümüzü kopardın. Hades geldi diye çok korktuk.
Merak etme bir tanem. Aa, kızlar ben artık gidiyorum. Umarım amcanızla yengeniz aralarındaki problemi çözerler ve yengeniz eve geri döner. E, tabii iyi biri olarak.
Görüşürüz.
Eh hadi kızlar, biz de artık kahvaltıya inelim.
Günaydın Müstesna teyze.
Günaydın yavrularım.
Günaydın.
Tam ben de size seslenecektim. Hadi bakalım oturun kahvaltıya.
Aslı yengeden bir haber yok mu?
Yok. Varsa da amcanızda vardır. Benim bildiğim bir şey yok. Ah! Amcanız geldi işte. Günaydın Ekrem Bey.
Günaydın Müstesna, günaydın kızlar.
Günaydın Ekrem amca.
Günaydın Ekrem amca.
E, sofra hazır, kahvaltıya buyurun.
Yok, ben bir şey yemeyeyim. Hemen çıkayım daha iyi. Hadi hoşça kalın.
Allah'ım sen bu adamın keçilerine mukayyet ol ya Rabbim.
Hoşça kal sevgilim. Bir öpücük daha ver, ineyim aşağıya.
Gidiyorsun öyle mi? Kocam, sevgilim, dostum benim. Ay olmadı, burayı baştan alalım.
Bu dördüncü oluyor ama.
Aa ne yapayım, unutuyorum.
Kıvılcım, yavru kuşum, güzelim benim. Hadi kendini vererek biraz konsantre ol. Hadi baştan al.
Hoşça kal sevgilim. Bir öpücük daha ver, ineyim aşağıya.
Gidiyorsun öyle mi? Kocam, sevgilim, dostum benim. Bir dakika içine nice günler sığar. Ah bu hesapla iyice yaşlanmış olacağım. Romeo'mu bir daha görene kadar.
Hoşça kal. Hiçbir fırsatı kaçırmayacağım. Selamımı, sevgimi iletmek için sana.
Ah Romeo, bir daha görüşebilecek miyiz dersin?
Hiç kuşkum yok. Bu çektiğimiz acılar ileride konuşacağımız tatlı anılar olacak.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter.
Biz öptüğüm yerden baştan alsaydık.
Hayır hayır hayır. Bence gayet iyi oldu hocam.
Evet evet, bugünlük bu kadar yeter. Gerek yok. Hadi siz de dağılabilirsiniz.
Ben de gideyim en iyisi.
Kıvılcım.
Ne var?
Eve neden gelmiyorsunuz?
Neden olacak sizin yüzünüzden? Siz olmasaydınız bunlar başımıza hiç gelmezdi. Şimdi rahat bırak beni.
Bizim yüzümüzden mi?
Heh, İşte beni aldattığı kadın adi zampara adi. Aa, e bu değilmiş. Hah, işte Ekrem'in sevgililerinden biri, kesin bu kesin. Tipinden belli, yelloz kılıklı. <clears throat> İyi günler. Aa, e bu da değilmiş. Ama beklemeye devam edeceğim. Mutlaka yokluğumu fırsat bilip sevgililerinden birini çağıracak biliyorum.